Evet, bu dolabın kaçağı da hepsi üstten çıkar. Bununki de tam kılcanın olduğu yerden çıktı.
Patır patır. Çıkıyor. Desene.
Patır çıkıyor, evet. Abi kaçak da bayağı büyükmüş. Şimdi aç şurayı Ahmet. Evet, burada herhangi bir sıkıntı yok. Buralarda gayet iyi. Ama bu dolabın kaçağı da gördüğünüz gibi tam ters bir yerden çıktı yani. Evet, bu dolabımızı tamirini yapacağız. Kaynağını yaptıktan sonra vakumlayıp gazını basıp müşterimize teslim edeceğiz. Dolabımız da böyle yine Arçelik'in çok tutulan, beğenilen bir dolabıdır. Evet, şu anda kaçağı yine tam yerine ineceğiz birazdan. Şu an kaçağın tam noktasını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Bakın. Baloncukları görüyor musunuz? Ahmet Bey, sen görüyor musun?
Hı.
Evet.
Tamam aldım.
Al şimdi. Bak, bu da kılcanın bağlandığı yerden. Kılcanın ana boruyla birleştiği yerden. Gövdenin içinden kaçağımızı bulduk. Şimdi hep merak ediyorlardır. Yani bu usta bunu nasıl yapacak? O da bizim usta sırrı kalsın artık. Her şey söylesek olmaz. Bak, görüyorsun değil mi? Yani tekrar göstereyim kaçağın olduğu yeri. Kılcanın ana boruya bağlandığı yerden. Bak ne ya?
bir iki üç.
Şu an göründüğü gibi şişmeler devam ediyor. Evet. Sen şimdi doldur. Ben şey göstereyim sana.